Bilinçli Yatırımcının Adresi kriptoer kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul, yabancı borsalar, kripto paralar, forex işlemleri, altın, gümüş gibi değerli madenler, petrol ve türevleri. Yani her türlü ortamda, her türlü alım satım işlemlerinde minimum zarar, maksimum kar elde etmenize yardımcı olacak mum formasyonları eğitim serimize en güvenilir formasyonlar arasında yer alan iki formasyonu bugün sizlerle paylaşacağım. Paylaşacağım bu iki formasyondan ilki düşen trendde olan ürün fiyatının yükseliş trendine döneceğinin habercisi olan bir formasyon. Yani ürüne nereden giriş yapılacağını bizlere tarif eden bir formasyon. Hangi fiyattan kripto para almak gerekir? Hangi hisse hangi fiyattan alınır? İşte bu formasyon bize bunu tarif ediyor açıkçası. İkinci anlatacağım formasyon ise yükseliş trendinde olan bir ürünün düşüş trendine döneceğinin habercisi. Formasyon da bize üründen nerede çıkış yapacağımızı, üründen tam olarak nerede kar almamız gerektiğini tarif eden bir formasyon. Borsada hissesi olanlar, kriptoda parası olanlar, altın, gümüş gibi değerli madenlerde yatırımı olanlar. Bu formasyonları bilmiyorsanız üzülürsünüz. Formasyonlara başlamadan önce kanala abone olmanızı ve yeni videolardan habersiz kalmamanız için de bildirimleri açmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. İlk formasyonumuz delici mum formasyonu. Bir diğer adıyla da piercing formasyonu diye de karşınıza çıkabilir. Delici mum formasyonu trendin dönüş öngörüsü için kullanılan bir formasyondur ve bununla beraber piyasada düşüşün sona erdiğini, boğaların yani ürünü satın alanların hakimiyeti, fiyat üzerindeki hakimiyeti ele geçirdiğinin bir habercisidir aslında. Piercing formasyonu iki mumdan oluşur. Düşen trendde olduğumuz için ilk mumun kırmızı, yani düşüşü simgeleyen kırmızı renkteki bir mum olması, ikinci mumumuzun ise yeşil renkte trendin habercisi olan bir mum olması gerekiyor. İki mumdan oluşan bu formasyonumuzun ilk mumu kırmızı, ikinci mumu yeşil bir mum olmak zorunda. Gaplı bir şekilde açılış yapması, burada bir fiyat boşluğu olarak açılış yapması gerekiyor. Ve bununla beraber ikinci mum, yani yeşil mumumuz, trendin habercisi olan mum, ilk mumun gövdesinin %50'sine kadar seviyeyi aşması gerekiyor arkadaşlar. Delici mum formasyonunun tam olarak çalışması için bu iki şartımız gerekli. İlk şartımız neydi? Düşen bir trend olması. İkinci şartımız ise kırmızı mumdan sonra gelen düşüşün habercisi olan mumun %50 seviyesinin üzerine çıkması gerekiyor. Bu şekilde yanda görselini de bıraktım sizler için daha net anlaşılabilir diye düşünüyorum. Formasyon yapılması için bir fırsat olarak kabul edilir. Hangi ürüne yatırım yapıyorsanız yapın. Bu altın olabilir, bu borsalar olabilir, bu kripto paralar olabilir. Bu formasyonu hepsinde değerlendirebilir, hepsinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Canlı grafik üzerinden de sizlere bunu göstermek istiyorum. Bitcoin'in 5 dakikalık grafiğini açtım.
Bu 5 dakikalık periyot içerisinde bulmak biraz daha kolay oluyor. Sizler de bunu grafikler üzerinden bakıp kendinizi test edebilirsiniz. Tarih saat de vereyim hemen. 9 Kasım günü 05.25-05.30 saatlerine bakacak olursanız burada delici mum piercing formasyonunu çok net bir şekilde görebilirsiniz. Ki sizler de açıp kontrol ederseniz eğer bir düşüş trendi mevcut. 5.25'te bir kırmızı mumumuz var ve gaplı bir açılış görüyoruz burada arkadaşlar. Gaplı açılış sonrasında fiyatımız kırmızı mumun gövdesinin üzerine çıkarak bir yükseliş trendi başlamış. Buradan da yükselişin devam ettiğini net bir şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Bu formasyonu fark edip alım yapmış olsaydınız eğer Bitcoin'in 36.400 dolar seviyelerinden 36.700 seviyelerine kadar, yani 300 dolarlık bir artışını formasyon sayesinde de yakalamış olabilirdiniz. Anlık olarak fiyatımıza da baktığımız zaman 37.194 dolar seviyelerinde görünüyor. Yani 36.400'den alıp 37.100'e kadar bekleyebilirdiniz. Hatta buradan baksanız 600-700 dolara yakınlık kar marjı da görünüyor. Bu formasyon sayesinde bunu fark edip bu şekilde ürüne giriş yapabilirsiniz. Ne olduğu önemli değil. Bitcoin olabilir, hisse senedi olabilir, gümüş gibi madenlerde olabilir arkadaşlar. İkinci formasyonumuza bakacak olursak, ikinci formasyonumuz da piercing formasyonunun tersi yönünde hareket eden, tam tersi yönünde işleyen bir formasyon. Yükseliş trendinde olan ürünün yeterince yükseldiğini, artık ürünün fiyatında ayıların hakim olduğunun göstergesi olan bir formasyon. Yükseliş trendinin bittiğinin bir habercisidir. Aynı şekilde burada hacimli bir yeşil mumdan sonra kırmızı mumla başlıyor. Bu formasyonun da güvenilir olabilmesi için yine iki şartımız var. Bir, yükseliş trendinin hakim olması. İkincisi de ikinci mumumuzun mumdan daha yüksek bir seviyede açılış yapması, fiyatın aşağı doğru düşerek ilk mumun %50'si seviyelerine gelmesi gerekiyor. Bu iki şartı sağlıyorsa kara bulut formasyonunun başladığını diyebiliriz arkadaşlar. Bu nokta üründen kar alması, üründen çıkış yapması gerektiği noktadır. Bulut formasyonunda da gap boşluğu görmeniz bir ihtimaldir. Kara bulut formasyonunu da yine size canlı bir grafik üzerinden göstermek istiyorum. Sizler de açıp kontrol edebilirsiniz. Bitcoin'in 5 dakikalık grafiğini açtım arkadaşlar. Bulut formasyonunu net bir şekilde görebilmeniz için de 7 Kasım saat 4.25 ve 4.30'daki dilimlerine bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi formasyonumuzun ilk şartı olan bir yükseliş trendimiz burada mevcut arkadaşlar. Yükseliş trendinin mumu olan 4.25'teki mumla 4.30'daki muma dikkat ederseniz burada yine bir gaplı açılışımız var. Kırmızı mumumuzun açılış fiyatı yeşil mumumuzun kapanış fiyatından daha yüksekte. Gaplı açılışımız olmuş. Da gördüğünüz gibi yeşil mumun %50'sinin daha da altına inmiş ve burada bir düşüş trendi başlamış arkadaşlar.
Bitcoin'in 5 dakikalık grafiğinde sizler de bunu daha net bir şekilde görebilir, inceleyebilirsiniz. Bulut formasyonu bir düşüş formasyonu olduğu için daha dikkatli işlem yapmanız gerekiyor. Hemen her videoda da söylemeye çalışıyorum. Kredi ile, borç ile ya da ailenizin bütçesi ile yatırım yapılmaz. Bu tarz işlemler yapılmaz arkadaşlar. Bir formasyon da size fiyatın ne kadar yükseleceğini, nereye kadar yükseleceğini ya da düşüşün nerede duracağını söylemeyecek. Formasyonların bu şekilde sihirli bir gücü yok. Sadece fiyatın nereye gideceği yönünde verebilir. Bir formasyon ya da tek bir indikatör üzerinden de işlem yapmak akıl kârı değil şayet bana sorarsanız. Ani fiyat değişimleri de mevcut formasyona aykırı bir şekilde hareket edilmesine sebep olabilir. Mum formasyonları eğitim serimiz devam edecek. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine ve yatırımlarına iyi bak.